Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Eda ve Serkan'ı düğün öncesi yeni problemler mi bekliyor? Yayınlanan resmi bölüm özeti şöyle. Kınada olanlar Eda ve Serkan'ı yıldırmaz. Ama Semiha Hanım için bazı şeyleri değiştirir. Eda ve Serkan düğün hazırlıklarıyla uğraşırken Serkan işleri aksatmadan sürdürmeye çalışır. Onlara yardım etmek isteyen Aydan ve Ayfer, düğün organizatörüyle birlikte ikisi için de işleri zorlaştırmaya başlar. Aileler arasındaki farklar bir yandan, kısa zamana sıkışan hazırlıklar diğer yandan Eda ve Serkan üzerinde gerginlik yaratır. Erkeklerin bekarlığa veda tatiline çıkmaya karar vermesi kızları sinirlendirir ve onlara bir sürpriz yapmaya karar verirler. Bu sırada şirkette gözden kaçan ve aksayan iş problemlerinin başlarını açacağı sorunlardan habersiz eğlenen Eda ve Serkan'ı düğün günü bekleyen birden fazla sürpriz vardır. Sen Çal Kapımı yeni bölümüyle cumartesi yirmide Fox'ta. Sakın kaçırmayın.